Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir şey oldu. Hep bana diyordunuz başın derde girer, başın derde girer. Ben diyordum ki niye derde girsin? Çünkü hiç suç unsuru yani çok evet çok sivri dilli bir adamım ama hani suç unsuru olacak şeyler söylememeye çok da dikkat ettiğim için başımın derde gireceğini sanmıyorum derdim. Hatta bir arkadaş anlatmıştı işte Adnan Hoca'ya karşı işte konuştum diye o bazı olaylar hakkında yani bazı olaylar hakkında konuştum diye evime gelmişlerdi, bilgisayarları toplayıp gitmişlerdi, işte senin de başına gelebilir falan diyorlardı, diyordu arkadaş. Ben diyordum ki ya benim başıma niye gelsin, ben hani suç unsuru olacak veya hakaret unsuru olacak bir şey söylemiyorum ki sonuçta, konuşuyorum sadece. Ama aynısı bugün benim başıma geldi. Polisler bastı evi, Adnan Hoca yollamış. Bilgisayarları, hard diskleri aldılar. Tabii hoş bir durum değil bu. Ben ilk başta da anlayamadım. Neden Adnan Hoca davacıymış. Tabii neden kim davacı olduğunu anlayamamıştım. Şeymiş, benim onunla ilgili yaptığım bir videoda altta yazan ona karşı yorumlar ve mesajlar. Buymuş abi olay. Yani tabii ki yorumları, mesajları ben yazmadım. Küfürü, hakareti ben yazmadım. Video benim olduğu için altına işte yazılan mesajlardan dolayı ben suçlu duruma düştüm. Şüpheli duruma düştüm. Gerçekten çok böyle ufak bir tazminat bile isteseler beni sarsar yani. O yüzden 3 gün sonra bir hard diskleri geri alırsam öpüp başıma koyacağım yani. Altta yazan yorumlara karşı orada herhalde birileri küfretti. Gerçekten hatırlamıyorum da yani kim birisi küfretti mi etmedi mi. Bundan sonra da arkadaşlar küfretmeyin lütfen artık yorum olarak. Gerçekten hani sizin başınıza derde girebilir. Veya sizin küfürleriniz yüzünden gördüğünüz gibi benim başıma da derde girebiliyor. Küfürlü artık yorum yapmayın hiçbir videoma.